iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılının toplu açılış töreni Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından Cumhurbaşkanlığı Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlendi. Programa Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar da katılım sağladı. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar ve MAKÜ'den akademisyenler Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından düzenlenen iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Yükseköğretim Akademik Yılı açılış törenine katıldı. Cumhurbaşkanlığı Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplu akademik yıl açılış törenine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar ve devlet erkanının yanı sıra bakanlar, YÖK üyeleri, ilgili kurum başkanları, büyükelçiler, üniversite rektörleri ve öğrenciler katıldı. MAKÜ Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Dalgar, MAKÜ'lü öğretim üyeleriyle birlikte törende hazır bulundu. Törende konuşma yapan YÖK Başkanı Erol Özvar, iki bin yirmi iki yılında üniversite sınavına üç milyon iki yüz kırk üç bin civarı başvuru olduğunu, iki bin yirmi üçte ise yüzde dokuzluk artışla başvuruların üç milyon beş yüz yirmi yedi bine yükseldiğini açıkladı. Kontenjanların yüzde doksan dokuz virgül sekiz oranına çıktığını belirten Özvar, açık öğretim programları ile birlikte bir milyonun üzerinde olan kontenjanlarımız neredeyse tamamen dolu açıklamasını yaptı. Törende konuşma yapan ve yeni akademik yılın hayırlı olmasını dileyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, üniversite toplumun ve hayatın dışında değil tam merkezinde yer alan bir müessesedir. Akademisyen sayımız yüz seksen dört binin üzerinde. Profesör sayımız otuz iki bin dört yüz seksen sekiz, doçent sayımız yirmi bin yedi yüz altmış sekiz, doktor öğretim üyesi sayımızsa yetmiş bir bin yedi yüze ulaştı. Bu yıl ilk kez daha önce yüksek öğrenim imkanı bulamamış otuz dört yaş üstü kadınlarımız için yirmi bir bin kişilik ek kontenjan ayırdık. Şehit yakınları ve gazilerimiz için üç bin yedi yüz dört kişilik kontenjan oluşturduk. Üniversitelerimizin uluslararası sıralamalarda üst sıralara yükselmesinden son derece memnunuz. Üniversitelerin kendi içinde farklılaşarak misyon sahibi olmasını destekliyoruz. Bu süreçte Cumhurbaşkanlığı Dijital Ofisimiz üniversitelere gereken desteği vermeye hazır dedi.